Merhaba sevgili dostlar. Kanalımızdan hepinize saygılar, sevgiler, selamlar, şükranlar. Evet, bu arada diş yaptırıyorum biliyorsunuz. Pek de düzgün konuşamıyorum. Kusuruma bakmayın. Haftaya tamam olacaklar inşallah. Bugün benim kulümle efendim şöyle bir turlayalım dedik. Bazı ihtiyaçlarımız vardı. E, alışveriş yapalım dedik. Nostaljimizin kaptanlığını da ona yaptırıyorum bugün. Ben yan tarafta seyahat ediyorum gördüğünüz üzere. Efendim. Evet, gençliğimi çalan hırsızla hayata ümitle bakmaya devam ediyoruz. Mücadeleye devam ediyoruz sevgili dostlar. Evet, gençliğimi çalan hırsız dedim. <laughs> Doğru. Benim otuz üç yılımı çaldı. Gençliğimi çalan hırsız bu.
Benim, benim,
Ama dünyanın, evet. Ama dünyanın en şanslı hırsızı biliyor musunuz?
benimkini kim çaldı?
Seninkini de ben çaldım. Seni ben yakaladım. <laughs> Evet. <laughs> Seni ben yakaladım. Ben de şanslıyım. Sevgili dostlar, evet. Dünyanın en şanslı hırsızı benim gençliğimi çaldı. Evet. Bunu hiç kimse başaramadı biliyor musunuz? otuz üç yıl hiç kimse başaramadı. Tek başaran hırsız. Evet. Dünyanın en şanslı hırsızı. <laughs>
Merhaba sevgili takipçilerimiz. Ahmet Baş Hakçı kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilik, sağlık versin cümlemize.
Amin.
Bugün ek, evde eksiklerimiz vardı. Hem eksiklerimizi alalım, giderelim. Hem de şöyle bir akşam saatlerinde bir turlayalım dedik.
Evet.
Kaç gündür çay topluyorum zaten.
Arada bir değişiklik iyidir.
Evet.
Evden çıkmak, stres atmak.
Aynen öyle.
Ekonomik şartlar ne kadar zor olsa da kendinize zaman ayırmalısınız. Ruh sağlığı da önemli.
Evet.
Sevgili dostlar.
Evet sevgili takipçilerimiz. Kanalımıza destek vermenizi rica ediyorum. Beni yalnız bırakmayın. Bana destek olun, videolarımı paylaşın. Beğeni yapın, bol beğeni yapın. Sevgili takipçiler, bu kardeşinize destek olun.
Evet. Şöyle bir eczanenin önüne dur istersen.
Tamam hayatım.
Evet sevgili dostlar. Şöyle bir turladık. Akşam serini alışverişimizi ettik. Evimize doğru gidiyoruz. Bugünkü videomuz da bu olsun. Efendim, hayata dair başka videolarla sizlerle olmaya devam edeceğiz. Efendim.
Şuradan bizim köyümüzün ikinci yolu Güzelsirt mevkiinden geçiyor. Çok manzaralı bir yol. Bu sefer buradan gidelim. Hem güzel manzaralar izletelim sizlere. Rize'nin dışındaki arkadaşlar efendim biraz gözleri gönülleri açılsın, yeşillikleri görsünler. Özlemişlerdir Rize'yi tabi. Onlar seviyorlar bu manzaraları. Umarım beğenirler.
Evet sevgili takipçilerimiz, eksiklerimizi giderdik. Alışverişimizi yaptık. Biraz turladık. Şimdi köyümüze çıkan başka bir yol var. Oradan çıkıyoruz. Dedik hem buradan çıkalım hem de buranın güzel manzarasını sizler de görmüş olun. Sizlerle paylaşalım. Çok güzel buranın manzarası. Burası denize kuş bakışı. Çok güzel yerler buralar yani. Ben buraları çok beğeniyorum. Çok güzel buralar. Deniz ayağının altına kalıyor. Sevgili takipçilerimiz, hemen hemen her gün bir video çekmeye çalışıyoruz. Çekiyorduk da. Bu sıra çaya başladım. Çaya başladığım için iki üç gün ara verdim. Ara verdim de mi sizleri özlüyorum. Sanki sizleri her gün görüyormuş gibi oluyorum. Bugün dedik hem de eksiklerimizi alalım.
Evet, şuradan biraz da bu arada denizi gösterelim.
Evet.
Buradan olta at deniz. <laughs>
Evet, hem eksiklerimizi giderdik hem de sizlerle beraber şimdi evimize gidiyoruz. Manzarayı seyrede seyrede sizlerle de paylaşa paylaşa gidiyoruz. Dediğim gibi sizlerden rica ediyorum. Beni bu yolda yalnız bırakmayın. Destek olun bana. Desteğinizi benden esirgemeyin. Sizlerden rica ediyorum. Bu anlamda gerçekten rica ediyorum sizlerden. Destek, sadece destek istiyorum sizlerden. Videolarımı izleyin, paylaşın. E, tanıdıklarınızla, sevdiklerinizle, samimi olduğunuz kişilerle. E, bu işe başladım. Çok istekliyim, çok hevesliyim. E, severek de yapıyorum. E, inşallah e, başarırım. Allah'ım mahcup etmez beni. İnşallah utanmam. İnşallah mahcup olmam. Yani e, hırslı bir insanım yani. Başarmak istiyorum. Aileme katkıda bulunmak istiyorum. Çoluk çocuğuma katkıda bulunmak istiyorum.
E, neden olmasın? Niye yapamayayım? Zaten bayanların e, bu tür işleri e, yap, yapan bayanları takdir ediyorum gerçekten. E, ben de neden o yapıp da başaran bayanların arasında olmayayım? E, bana destek verirseniz bu yolda ilerlerim. Adım adım ilerliyoruz. Kanalımıza yeni gelenler var. Çok teşekkür ediyorum. E, canı gönülden, bütün samimiyetimle söylüyorum. E, canı gönülden teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. E, abone oldukları için, kanalıma katıldı, katıldığınız için teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun tek tek. Sesimin gittiği her yere, her kim izliyorsa videolarımı. Hepinizden Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum hepinize.
Burası güzel sit mevkii.
Evet. Sevgili takipçilerimiz, videolarımız hayatın içinden. Hayatın içine yaşantımız, günlük yaşantımız, günlük yaşantımızda ne, ne yapıyoruz?
Özelliğimiz hariç hayata dair ne varsa sizlerle olmaya çalışıyoruz.
Ha, özelimiz hariç. Hayata dair ne varsa onları çekip sizlerle paylaşıyoruz. Arada bir mutfak videoları yapıyorum. Ee, yaptığım yemekleri sizlerle paylaşıyorum. Belki fikir olur, sizler de beğenirsiniz, sizler de yaparsınız.
Oluyor ya, tariflerinden çok memnun olan takipçilerim var.
Evet. E, çünkü yani öğrenmenin sınırı yok, yaşı yok. E, ben de başkalarından çok şeyleri öğreniyorum. Halen daha da öğreniyorum. Mesela bir şey görsem, değişik bir şey görsem, aa ne kadar güzel oldu derim, hemen yapmaya çalışırım onu yani. Bu böyle bir şey yani. Ben bir şey yaparım, size değişik gelir, siz de yaparsınız. Ee, onun için arada bir mutfak videoları da yapıyorum. İnşallah memnun kalıyorsunuzdur. İnşallah bizim yaşantımızdan, bizim aile yaşantımızdan memnun kalıyorsunuzdur. Hayatım buradan bir in de göstersene, şöyle kenara çek.
Evet. Evet, burası rahmetli Şevket dayımın dükkanının önü.
Burası çok güzel.
Buranın manzarası süper. Buradan bütün sahili, denizi görebiliyorsunuz sevgili dostlar.
Evet, burası.
Harika bir manzarası var.
Burası çok güzel. Evet.
Burayı da göstermiş olalım size.
Bak tanıdıysa ne oraya tekerlekli sandalyeye oturan şey.
Aha, Şevket abi. Evet, çay zamanı görüyorsunuz. İnsanlar çaylarını topluyor. Alım yerine doğru yola çıkıyor.
Ya buraya ev kim yaptı?
Bu Ali abi orada prefabrik ev yaptılar yolun kenarına.
Gerçekten ben ilk ne zamandır bu taraftan gelmedim ya.
Ee, evet. Evi alttaydı ya, yaşlandı inip çıkamıyor diye yolun kenarına yaptı kendine ufak bir ev.
Ha. Küçücük bir ev. Sevimli de oldu ama.
Ha, aynen. Evet sevgili dostlar. Hayata ümitle bakın, üzmeyin kendinizi sakın.
<laughs> Evet.
Bugünkü videomuz da bu olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Efendim, Allah'a emanet olun. Esen kalın, hoşça kalın, kanalımızda kalın. Kendinize iyi bakın. Bizi takip etmeye sevgili dostlar.
Evet sevgili takipçilerimiz, bugünkü videomuzda sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize sevgiler, saygılar, selamlar. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.